Gebeliğin bir kere süresini az önce söyledik. Aşağı yukarı 10 aylık bir süre. Bu içeride bebeğin yeterince olgunlaşması, dünyaya geldiği zaman hazır olması için gerekli olan bir süredir. Eğer bu süre tamamlanmadan doğum meydana gelirse, yani erken doğum olursa, bu bebeğin dışarıda çok sıkıntı çekeceği anlamına gelir. Erken doğum, gebeliğin kendisinden veya annenin sağlık durumundan kaynaklanarak ortaya çıkabilir. Gebeliğin, her bir gebelik için erken doğum riski vardır maalesef. En az %10'dur bu. Bazen çok erken bir doğum olur. Mesela 32. haftadan önce, ki bu oran da %2'dir tekil gebelikler için. Çoğul gebelik olursa bu risk çok daha artar. Birincisi erken doğumdur, gebeliğin kendisinden kaynaklanan. İkincisi, annenin vücudunda gebeliğin yarattığı bazı değişiklikleri vücut tolere edemez ise annenin tansiyonu yükselebilir. Preeklampsi dediğimiz tansiyon yüksekliği ve idrarda protein kaybıyla ortaya çıkan özel bir durum vardır. Bu sadece gebelerde görülen bir durumdur. Preeklampsi ya da işte gebeliğin yarattığı hipertansiyon yine annenin veya bebeğin hatta hayatını tehlikeye sokabilecek kadar tehlikeli olan özel bir durumdur. Gebeliğe ait bir durumdur. Bunun dışında bebekle ilgili büyüme, gelişme kısıtlılıkları yine gebeliğin kendisinden kaynaklanan bir durum olabilir. Bunun dışında gebelikte plasentanın yerleşimine bağlı kanamalar meydana gelebilir. Bu kanamalar yüzünden yine bebeğin hayatı veya annenin hayatı tehlikeye girebilir. Bunlar sadece gebeliğin kendi doğasından kaynaklanan ve herkesin başına gelebilecek şeyler. Veya her şey tam yolunda gidiyor gibi görünürken bir gün aniden bebeği koruyan zarlar yırtılabilir, bebeğin etrafındaki su boşalabilir. Erken membran rüptürü denilir buna. Yine bu durum da her gebenin başına gelebilecek ve gebeliğe özgü bir sorundur. Her biri de bebek için de anne için de önemlidir.